Herkese selamlar. Evet, Bitcoin ve diğer özellikle altcoin'ler büyük düşüşte. Ayı mı geldi, battık mı? İşte zararda olanlar var biliyorum. P T T'ye, Win'e, işte yukarıdan girenler var. Korkanlar var kârda olmasına rağmen ya hocam iki, iki x kârdaydım, yüzde elli seyreddi ne yapacağım diyenler var. Bunlardan birazcık bahsedeceğiz. Bitcoin'in durumundan bahsedeceğim. Bugün tokocrypto T K O girdi. Ben onunla ilgili zaten bir video yapmıştım. E, Twitter'dan beni takip edenler biliyorlardı. Ucuz olduğunu ve yükseleceğini söylemiştim. Ve, e, şu an bakanlar orada bir yüzde üç bin görüyorlar. İşte otuza katladı. Fırsatı nasıl kaçırdık hocam diyenler var. Chiliz'den birazcık bahsedeceğim. Chiliz'i çok soruyorlar. Onun dışında B T T'den birazcık bahsedeceğim. B T T özelinde diğer işte bu, e, çok yükselip çok düşen coinlerden bahsedeceğim. Ve Barcelona taraftar token'ı, o da soruluyor. Birazcık da ondan bahsedeceğim. Dolu dolu bir gündem oldu. E, aynı zamanda işte bu bit-, e, B T C dominans, dolar endeksi, bu ilişkilerden bahsedeceğim. E, yani güzel bir gündem olacak. Hadi devam edelim bakalım. Öncelikle ayı sezonuna girdik mi? Hocam battık mı? Evet, şimdi iki bin on yedide ben ayı yaşayanlardan ve sağlam mağdurlarından biriydim. İşte o zaman da böyle bir trader kafasında telafi edeceğimi düşünüyordum. Sakindim, sakindim, sakindim derken abi elimdeki Bitcoin onda birine düştü. Yani o öyle bir düşüş, nasıl diyeyim size, şeyi hatırlıyorum. Bakarsınız zaten grafiklere görürsünüz. Ee, ya üç dört saatte yüzde kırk düşmüştü ya Bitcoin, öyle diyeyim. Ee, nasıl olmuştu? Şöyle olmuştu. Orada tamamen birden uyandığımızda düştü diye bir şey olmamıştı aslında. Hani orada bir C M A'ye Bitcoin'in çıkması işte zaten bir risk içeriyordu. Zaten çok şişmişti ve belirsizdi. Şimdiki gibi kendini kanıtlama, kanıtlama gibi bir durum yoktu. Kurumsallar yoktu bir kere. Hani şu an koca koca şirketler, e, Bitcoin, yani nakitlerini Bitcoin'de değerlendiriyorlar. Hatta başka, e, altcoin'lerde de değerlendirenler var. E, balon balon coin'ler doluydu. Onun dışında dediğim gibi C M A'de çıkacaktı Bitcoin ve, e, insanlar orada bir belirsizlik vardı. İşte short açarlar mı, short pozisyona giren olur mu denilmişti. Küçük, çünkü C M A demek vadeli işlem, kaldıraçlar işlem yapılması anlamına geliyordu ve orada ne oldu? C M A'ye çıktı, herkes short girmeye başladı. Yani düşer. Bitcoin düşere oynamaya başladı. Bu kadarı da beklenmiyordu aslında. Oradan tabii ki de şu anki aklım olsa o C M A'ye çıkacağı zaman nakite dönerdim. Yani ya da yüzde otuz, yüzde kırk her daim nakit bulundururdum. Ya da işte her zaman diyorum yüzde otuz, yüzde kırkınız Bitcoin olsun. İşte, e, bir ideal sepet videosu yapmıştım. Onu izleyin kesinlikle. Onun da linkini koyarım. E, Ama o zamanlar öyle değildim. yüzde yüz altcoin'deydim. Altcoin'e her oynadığım yükseliyordu. Deli gibi bir, e, durum vardı. E, bu yeni ikolar mikolar coşuyordu. E, ne oldu? yüzde yüz altcoin'de yakalandım. Bitcoin yüzde kırk düştü. Altcoin'ler yüzde altmış, yetmiş, seksen. Bu Verge, merge filan işte. Hala sevmem onları. Belki de o günden kalan bir şey. Deli ön yargım vardır. Hani bana Verge soranları filan, e, böyle belki de ön yargılı cevap veriyorum. Ama ne demek istiyorum? Öyle ayı sezonuna öyle habersiz bir giriş olacağını sanmıyorum. He, piyasa düşebilir. Hani Bitcoin buradan kırk binlere düşebilir. Belli olmaz. Ama işte arkası boşken bir ayı geleceğini sanmıyorum. Ama bir ayı gelecek. Yani çünkü burada balinalar, bu çok paralı insanlar, bu bizim, e, ufak hamsilerin, e, işte, e, kaya balıklarını yutacaklar. Yani adamlar bekliyorlar ama ben de diyorum ki bence daha piyasaya girenler böyle bir millet girsin, amatörler toplaşsın, sonra yerler. Ben balina olsam şu an milletin parasını toplamazdım. E, o yüzden ayı sezonuna girdik mi? Girmedik, onu söyleyeyim. Neden? Bakın burada bir düşüş oldu. Daha ne kadar önce burada bir düşüş oldu ve ben iki haftada bir insanlara ya batmadık demek demekle uğraşıyorum. Burada da ne olmuştu? İşte hocam battık mı bittik mi falan filan. kırk yedi bine düştü, altmış bir bine düştü. Buraya da düşecek işte hocam battık mı bittik mi, satacaklar. Satınca balinalar tekrardan alacak, yükselecek. O öyle bir sıkıntı yok ama şimdi şöyle bir şey de var. Göz göre göre düşmesini izleyelim mi? İzleyebilirsin. Bu senin tercihin ya da izlemeyebilirsin. Ee, burada birkaç şey var. Bir, Bitcoin dominansı yüzde elli yedilere birazcık yükseldi. Ee, yüzde elli beşlere geri çekilmişti. Bu iki senenin, e, en düşük rakamıydı. Yani bundan bir tepki gelmesi çok normaldi. Ben bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Buradaki destek çok sağlam bir destek. O yüzden buralardan bir tepki geldi. Bu da, buradaki tepki de şey olmadı yani. Ee, Bitcoin'leri alalım, e, işte altcoin, işte on Bitcoin alıyorsak beş altcoin alalım gibi bir tepki olmadı. Piyasadan çıkışlar oldu. Ee, bunu da söylemek lazım. Tether'lerin ve Bitcoin'lerin piyasadan çıkışı var. Yani insanlar ya soğuk cüzdanları harcıyorlar ya da artık karını realize edenler var altcoin'lerden. Adam araba ihtiyacı vardır, ev ihtiyacı vardır. Onu realize etmeyi düşünüyor olabilir. Ee, yani bunu olumlu yorumlayanlar var. Ben pek olumlu yorumlayamıyorum bu Tether ve, e, Bitcoin'lerin piyasadan çıkmasını ama olumlu yorumlayanlar var. Ee, ya Bitcoin'in çıkması olumlu. Neden olumlu? Adam alıp saklayacak ama Tether'in çıkması bana çok olumlu gelmiyor. Burada tabii ki de dolar endeksi kısmı da var. Dolar endeksi yükselmeye devam ediyor. Şurada bir doksan iki, e, kırk altı direnci vardı. Onu kırdı. Bu bence riskli. Dolar endeksi buralardan eğer böyle on beş dakikalık kısa vadeli grafiğe bakıyorum. Bir dakika. Yanlış grafiğe bakıyorum. Hop. Şöyle alalım.
Dolar endeksi, e, dediğim gibi birazcık gözünü yukarılara dikmiş durumda. Neden? Bu korona riskleri falan sıkıntı. Hocam dolar endeksiyle Bitcoin alakası var mı? Bitcoin kaç dolar? İşte uyduruyorum şu an elli beş bin beş yüz, hala da düşmeye devam ediyor. elli beş bin beş yüz dolar. Buradaki dolar, dolar değerlenirse Bitcoin'in de fiyatı düşer. Millet de, e, bu düşüyor algısına kapılır. Bu yüzden riskli. Bunlar hep negatif de olarak aklımızda dursun. Birazcık da grafiksel olarak bakalım. Şimdi burada çok kritik olay şey şu. Burada abi elli üç bin, yani, e, tam olarak da burada bir Fibo var ama ya böyle elli dört binin altına düşmesi, e, artık birazcık bu düşüşün böyle, e, elli binlere, elli bir binlere geleceği anlamına gelebilir bence. Ben bundan sonra nakite dön, yani şu an zaten yüzde otuz, e, bunu dünkü videomda da söylemiştim, yüzde otuz gibi nakitteyim. Bu daha da fazla nakite düşmeye, e, gerektirebilir. Özellikle de, özellikle de şurada gördüğüm şöyle elli üç bin yedi yüzlerin altına giderse o zaman riskli bir durum ortaya çı-, çı-, çıkıyor. Özellikle de elli binlerin altına giderse bu ters oba demektir. Ee, yani şöyle diyeyim. Şöyle bir şey olursa buradaki yükselişte bile bir, yani birazcık piyasada uzu-, uzak durabilirim. Çünkü burada bir, e, istemediğim bir formasyon olur. E, yani özet geçmek gerekirse elli üç bin altı yüz yedi yüzlerin aşağısı risklidir. elli bir binlerin altında bir kalıcılık ise çok çok büyük bir risk oluşturur. O zaman gerçekten çok ender altcoin'ler dışında çıkmak gerekebilir. Hocam sen ne öngörüyorsun? Ben buralara kadar inmeyeceğini umut ediyorum. Çünkü, e, bu inişler birazcık azalmaya başladı. Bence herhangi bir haber gelip bu elli üç binlerden, elli üç bin altı yüz, yedi yüzlerden geri döneceğini umuyorum. Yani öyle de hareket edeceğim şu an. E, yüzde yirmi, yüzde otuz nakitteyim. E, yüzde yirmi, yüzde otuzda Bitcoin'deyim. elli üç bin altı yüz, yedi yüzlerden döner diyorum. O zamana kadar da alım yapmamanızı öneririm. Dikkatli olun. Yani bu Bitcoin kendini düzeltene kadar herhangi bir altcoin, Bitcoin al-, e, alımı yapmayın. Şimdi bu T K O'dan bahsedelim. Hocam fırsat mı kaçırdık ya, millet zengin oldu, otuza katladı parasını falan. Hayır, özet geçeyim. Zaten videosunu yapmıştım. T K O dedi, T K O işte, e, bu Endonezya borsası. Binance Chain, Binance desteğiyle çıktılar. Yani arkaları çok sağlamdı. Dediler ki kardeşim bir hafta boyunca elinde B N B tut, tamam mı? İşte uyduruyorum ne kadar tutabilirsen. Biz bu toplam B N B'yi alacağız. İşte uyduruyorum on milyon tane B N B, zaten öyle bir şey. on milyon B N B tutulmuş. İnsanlar on milyon tane B N B tutmuşlar. Ben kaç tane tuttum? on tane B N B tuttum ben. Kaçta biri? bir milyonda biri. Ne dediler? Ee, şey, yetmiş beş tane, şey on beş milyon tane biz T K O sat, e, ayıracağız dediler. İşte on beş milyon T K O'yu da, e, işte böldüler o B N B tutanları. Herkese bir pay düştü. Ben de işte bana da bir yetmiş tane, yetmiş beş tane düştü ve sen dediler ki sen bu yetmiş yetmiş beş T K O'yu sıfır bir dolara alabilirsin dediler. Ben bunu videomda da yapmıştım. sıfır bir dolar gerçekten çok ucuzdu T K O için. Yani büyük bir Binance kıyak geçtiler. Ben ama şöyle düşünüyordum açıkçası. Ben diyordum bu sıfır bire her türlü yediye sekize katlar. Üstüne de ben alırım. Tekrardan T K O alırım ve bunu da bir buçuk dolara falan satarım diyordum. Yani on beşe katlar diyordum. Ne oldu? O arada ekran başındaydım. Açıldığı gibi inanın bana benim şey bir dolarlık emirlerim, bir yirmi dolarlık emirlerimin hiçbiri tutmadı. Direkt üç, dört, beş bir ona, ona on dolara bir şey attı. Mum attı. Bunlar da çok aniydi. Yani buralardan alan da çok olmamıştır. Öyle bir mağdur, çok bir mağdur olduğunu da düşünmüyorum. Çat aşağılara düştü. Sonrasında ben de ne yaptım? Bir üç yirmilerden aldım. iki seksenlerden aldım. Hani iki ellilerden aldım. Sonra beklediğim gibi yükselmeyince böyle bir üç otuzlardan falan sattım. Oradan da birazcık kar ettim. Ama ne oldu sonuçta? Ben sıfır bir dolara aldım T K O'ları ortalama üç on, üç yirmi dolara satmış oldum. E bu da büyük, büyük bir kar. Tabii ki de ne oldu? Çok B N B, yani çok kendimce çok B N B tuttuğum için oldu. B N B de o arada yükseldiği için karlı oldum. Yani siz elinizde tutmadan bu işten karlı çıkabilirdiniz. Çıkabilir miydiniz? Çıkamazdınız. Alamazdınız. Yani öyle burada bir dolara ben alamadım. Şahsen söyleyeyim. bir dolara iki dolara emirler ve alamayacaktınız zaten. O yüzden de büyük bir fırsat kaçırmadınız. Ama e, yatırım tavsiyesi değildir bu videoda geçenlerin hiçbiri. Ama şunu söylemem lazım. T K O'nun hala potansiyelli olduğunu düşünüyorum. Ve birazcık şu yatay hareketinden sonra eğer Bitcoin'in de durumu düzelirse bence, e, T K O daha da yükselir. O zaman yine alım yapabilirim. Birazcık Chiliz'den bahsedelim. Chiliz yatırımcısını çok üzüyor. Ben de ne diyordum Chiliz'le ilgili? E, iyi bir haber gelene kadar almam diyordum. Hani, e, adamların bir çalışması lazım diyordum. İyi haber gelmesi gerekirken ne oldu abi? Bir tane, e, bu Amerikan dövüşü token'ı çıkarmışlar ya, P F L'di galiba. E, o token'ı çıkarırken adamlar şey yaptılar. E, batırdılar. Ulan biz iyi haber bekliyorduk. Oradan bir patladı. Onun dışında yeni anlaşmalar gelmedi. Pandemi sıkıntı, taraftarlar, taraftar maraftar pek ortada yok. Yani gel, iyi bir haber gelmiyor. Chiliz birazcık balon çıkmış olabilir. İşte C E O'su Paso yok Mart epik geçecek falan dedi. Milletin Mart'ta ağzına edildi yani. Nisan'da çok epik geçecek falan filan dedi. Şu an kaç Nisan yedi, hiçbir haber yok. Ee, ama nedir? Ne oldu? Barcelona token'ı, bakın Barça token'ı yüzde iki yüz yükseldi. Pardon, yüzde yüze yakın yükseldi. yüzde yüzden fazla yükseldi. Nasıl yükseldi? Paribu'da çıkacak haberi oldu. Ben ekran başında değildim, mesaideydim ama burada ne oldu? Paribu'da çıkacak haberinden sonra insanlar, alanlar çok güzel kar ettiler. Ben de Chiliz borsasını tanıtmıştım. Hatta onu da e, bu videoya koyarım. Chiliz borsasını tanıtmıştım. Onda da bahsetmiştim. Böyle Chiliz'lerinizi hazır tutarsanız bu Chiliz borsasında referans linkini aşağıya koyacağım. Bence herkesin üye olması lazım. Chiliz borsasında hazır tutarsanız bu tarz haberlerde çat alırsanız çok güzel karlar edebilirsiniz demiştim. Ve ben eminim ki eğer eğer bu düşüş evresine denk gelmeseydi, hani bir e, boğa sezonunda olsaydık, boğa zamanında olsaydık Chiliz'e de etki ederdi. Chiliz de yükselirdi belki de bu yükselişlerden. Çünkü taraftar tokenların hepsinde büyük bir yükseliş var. Ama Chiliz kötü zamanda denk geldi. Burada neyi önerebilirim? Mesela bu Barcelona token'ının şu an e, Binance'da olan tokenlar Juventus, Paris Saint-Germain, O G sanırım e, Olimpik Marsilya mıydı hatırlamıyorum. Atletico Madrid falan var. Bu Barça token'ının da Binance'da yayınlanması bence çok büyük olası ve olursa bu, bu fiyatın üstüne de tekrar ekleyecektir. O yüzden bence Chiliz borsasına aşağıdaki referans linkinden üye olun. Atın abi bir on beş yirmi bütçenize göre işte yüz tane Chiliz ve bu tarz haberlerde e, Binance bildirimlerinizi de açın. Geldiği gibi çat çat alırsınız. Güzel karlar edebilirsiniz. E, ama Chiliz özelinde söylemem gerekirse, grafik olarak yorum yapmam gerekirse ya çok düştü. İlla ki ufak ufak tepkiler verecektir. Hani mesela geçen şey oldu. Beni Twitter'dan takip edenler görmüştü. Bir, böyle bir yeşil mum verdi. elli ikilere çıktı. Ben yazdım ya bence satış fırsatı eğer bir temel haber yoksa dedim. Yani bu yükselişler olacaktır ve bu yükselişler temel bir haberden gelmiyorsa, yani Chiliz'le ilgili pozitif bir haber yokken bu yükselişler geliyorsa satış fırsatıdır. Ama güzel bir haber gelir. İşte bu taraftar tokenları Binance'da yayınlanmaya başlar. Çünkü şöyle bir şey var, bakın bu taraftar token'ı sadece Chiliz'le alabiliyorsunuz. Taraftar tokenları birazcık yükselirse insanlar e, elinde Chiliz tutmak zorunda kalabilir. Ben mesela Chiliz'in düşeceğini çok söylememe rağmen son videolarımda elimde Chiliz bulunduruyorum. Sırf böyle haberleri yapabilmek için. Bu avantaj olacaktır. Ama dediğim gibi Chiliz, he hocam çok düşer mi? Yani abi haber gelmezse düşer. Çünkü çok üzdü yatırımcısını. Ama e, ufak ufak tepkiler de verir. Artık öyle çok sert mumlar görmeyeceğimizi düşünüyorum. Mesela bakın şuradaki mumların sertliğini görüyor musunuz? Mumların sertliği de yavaş yavaş azalmış. Yani bakarsanız da hatta e, diğer coinlere göre daha az düşüyor Chiliz. E, ama hacmi düşük. Yani bakın şurada da bayağı bir düşük durumda. Yani bir tepki verebilir ama tepkiler temel haber gelmediği müddetçe satma fırsatıdır. Ben mesela gidip şu an öyle çok büyük miktarlarda Chiliz almam dediğim gibi. Der ve asıl çok sorulanlardan dün de bir video yapmıştım. B T T'ye geldik. Dünkü yaptığım videoda çok net söylemiştim. Ee, dostlar demiştim, eğer bu tepe, şuradaki tepe işte diğerinden daha aşağıda olursa, bakın şu tepeden örnek vermiştim. Şundan daha aşağıda olursa, onun dışında sonraki tepede daha aşağıda olursa dikkat edin. Bu bir düşüş trendidir, devam eder demiştim. Aynen öyle oldu. Telegram grubumda da birçok kişiye sattırdığımı düşünüyorum. Ee, tabii yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. A, e, sadece dedim ki ben böyle düşünüyorum dedim ve satanlar gördüğümde de hiç, yani benimle aynı görüşte oldukları için mutlu olmuştum. Ee, ve devam ediyor ama ben o videomda da şöyle demiştim. Ben demiştim sıfır altmış dörtlere gelirse artık almaya başlarım demiştim. Bu görüşümü de e, hala savunuyorum. Ben sıfır altmış dörde düşerse alırım. Hocam çok zarardayım, ne yapayım? Şimdi çok zarardaysam Bitcoin'e bir gözünle bakacaksın. E, ben olsaydım ne yapardım onu söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi olarak şey yapmayalım. Ben Bitcoin'in düşüşü devam ettiği müddetçe burada e, kademeli e, satmaya başlardım. Kademeli, şu saatten sonra kademeli satmaya başlardım. Ee, hocam yükseldi ne yapardın? Yani yapacak bir şey yok. Çünkü ortalamaların her şeyin altında ve Bollinger Bandı'nın da altına gelmesi olası. Yani şöyle diyeyim, şunun da bir altına inebilir. Yani buradan bir yetmiş üçlere kadar inebilir. O da dört eder, o da yüzde beş eder. O yüzden ben kademeli satım yapardım. Ama B T T'den de yani aşığı olmaya da gerek yok ama bu altmış dörtlerden falan da alırdım. Ben B T T'nin potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Ee, B T T ile ilgili de böyle bir şey söyleyebilirim. Bir önceki videomu izlerseniz çok daha zaten bunlardan bahsediyorum. Tekrardan bahsetmeme gerek yok. Ee, böyle umarım faydalı olmuştur. Dolu dolu bu video olduğunu düşünüyorum. Ee, stres yapmayın. Ben öyle ayı geldiğini düşünmüyorum. Elbet düşüşler olacaktır. Yani burada oldu. Ne zaman abi? iki Şubat yirmi birde başladı. bire ne kadar sürdü? Burada ne oldu? Mart'ın on dördünde başladı. yirmi beşine kadar sürdü. Burada ne oldu? dört Nisan'dan başladı. E düş, sürer yani bir sürer yani bir dört beş gün maalesef. O yüzden alım için dikkatli olun der. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. E, çünkü bu T K O gibi yeni coinleri de hep araştırıp videolarını yapmaya çalışacağım. Onun dışında e, videoyu beğenin, yorum yapın. Twitter'dan takip ederseniz, Telegram'a gelirseniz mutlu olurum. Çok sağ olun.